Vakfımızın BirDamlaHayat Su Kuyusu ve Vakıf Çeşmesi projesi kapsamında şu anda Nijer'deyiz. Nijer'in başkenti Niamey'e iki yüz on kilometre uzaklıkta Negere bölgesindeyiz. Negere köyündeyiz. Burada dört bin beş yüz kişi yaşıyor. Vakfımızın Centre Nordstrand Kültür Diyalog Forening Cami Cemaati, Kültür Merkezi Cemaati'nin katkılarıyla yaptırılan kuyu ve vakıf çeşmesinin açılışını gerçekleştirdik. Bu ç-, vakıf çeşmemizin teknik detaylarından bahsetmek gerekirse burada su doksan metre derinliğinden çıkartılıyor. Otomatik güneş enerjisi panelleriyle, çünkü köyde elektrik yok maalesef. Güneş enerjisi panelleriyle arkamda görmüş olduğunuz vakıf çeşmesinin içerisindeki on tonluk depoya depolanıyor ve beşi bu tarafta, beşi de diğer tarafta olmak üzere on tane musluğuyla burada yaşayan dört bin beş yüz nüfuslu insanların istifadesine sunuluyor. Allah tüm hayırseverlerimizden razı olsun.